Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. 18 yaş altına da izin var. Dikkat! 18 yaş altı çocuklara ve gençlere de izin var. Aile ile tatil ve otelde deniz serbest. 18 yaş altındaki genç çocuklar 1 Haziran itibarıyla aileleriyle birlikte yolculuk yapabilecek. Tatile gidebilecek, kaldıkları otel alanı ev sayılacak. Ancak yazlıkta da olsa 18 yaş altına sokak yasağı devam edecek. Bu konudaki detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Ayrıca aileleriyle şehir içi, şehirler arası yolculuk yapabilecekler. Tatile veya yazlığa gidebilecekler. Ailesiyle birlikte tatile gidenler için otel alanı ev sayılacak. 2 gün yürüme mesafeli izin. Çocuk ve gençler otel alanının içindeki tüm faaliyetlerden yararlanabilecek. Denize girebilecek. Otel alanı dışındaki bölgeler ise yasak kapsamında olacak. Çarşamba ve cuma günleri 14-20 saatleri arasında otel alanının dışına çıkabilecek. Yürüme mesafeli bulunduğu şehirde gezebilecek. Yani 200 metre kuralına göre tabii ki. Aynı kurallar ailesiyle birlikte yazlığa veya başka illere giden çocuk ve gençler için de geçerli olacak. Seyahat verilerle yapılabilecek. 0-18 yaş arasındaki çocuk ve gençler yanlarında velileri veya vasileri olması koşuluyla yasağın olmadığı çarşamba ve cuma günleri dışındaki diğer günlerde de şehir içi veya şehirler arası yolculuk yapabilecekler. Seyahat yasağının 1 Haziran'da kalkacağı 15 ilde bu tarihten itibaren yolculuk izni verilecek değerli izleyicilerimiz. Seyahat yasağı olmayan illerde ise bugünden itibaren yolculuk yapabilecekler. Üçüncü kez sokakta koronavirüs tedbirleri kapsamında getirilen sokağa çıkma kısıtlaması 11-15 saatleri arasında kaldırılan 15-20 yaş grubu gençler dün üçüncü kez dışarı çıktılar. 1 Haziran'dan itibaren 18-20 yaş için sokak yasağı bitecek. 0-18 yaş grubu ise çarşamba ve cuma günü olmak üzere haftada 2 gün hep birlikte sokağa çıkabilecekler değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.